Yeter abi. Abi. Ne yeter ulan? Ne yeter? Demek ki neymiş?
Şadiye. Şadiye. Sermaye değilmiş. Şadiye sermaye değilmiş.
Şadiye Hanım.
Şimdi benim bu iş için Şadiye'nin patronuyla bağlantıya geçmiştim. Öyle de Parlak Niyazi ile tanıştık tabii. Sonra Berlin'de bir Biennale davet edilince Şadiye ile gittik. Orada olaylar biraz gelişti. Bu Niyazi de gerildi maddi olarak. Neyse. Biz bir 6 ay kadar takıldık Şadiye ile.
Şadiye'ye bak sen. Bir çıktı bir çıktı kız ya.
Yani ben şimdi söyleyeyim de hani problem çıkmasın ileride. Yalan dolan olmasın.
Nasıl bitti ilişkiniz? Ha, bittiyse eğer.
Bitti tabii aşkım. Seninle tanıştığımız akşam bitirdim ben ilişkiyi. O akşam sana aşık oldum.
Aa, hatırlıyorum. Bu yanında bir kız vardı senin açık saçık giyimli. Beraber görmüştük.
Ay ben de oradaydım o akşam. Evet ya, uzaktan görmüştük hatta sen göstermiştin bana kim bu kız, neyin nesi, adamın nesi oluyor diye sormuştun, hatırlıyor musun? <gasps> Ay, ay Şadiye.
Bravo abi. Detaya girmekte çok iyi ettin ya.
Bak ama mızmızlanma. Baban gelecek işten zaten yorgun argın. Evde yiyecek bir lokma yemek yok. Ne yapacağım ben ha? Ne koyacağım masaya? Patatesli börek yapacağım. Kıyma olaydı. Şimdi sarma yapardım ama yok. Ay bir gofret olaydı. İyiydi şimdi.
Bir sus be Şadiye. Hem senin dersin yok mu da böyle konuşuyorsun he?
Evcilik oynuyorum be abla. Bir başına olmuyor. Hadi gel sen de bizim komşumuz ol şimdi. Ben patatesleri doğrarken sen de örgü örersin.
Şadiye, ders çalışıyorum görmüyor musun? Hemen seni alıkoyun da oynamam.
Kimse benimle oynamıyor zaten. Herkes kardeşlerine güzel oynuyor. Senin bir bildiğin ders. Niye bir kız kardeşin var ki zaten? Oyun oynamadıktan sonra ne işe yararsın sen?
Tamam. Ama 5 dakika anlaştık mı?
Tamam.
Hem bir de ben böyle fakir ev oyununu da oynamam. Sen bana gelmişsin böyle. Biz iki kız kardeşmişiz tamam mı? Sen bebeğinle gelmişsin. Akşama kocalarımız da gelecekmiş. Biz böyle bir sürü yemekler hazırlamışız. Masada bir tek kuş sütü eksikmiş. Hadi sofrayı da hazırlayalım bari.
Tamam o zaman. Ben bebeğimi yatırayım hemen sana yardıma geleyim.
Tamam. Zeytinyağlıları şuraya, börek de burada kalsın.
Börek mi yaptın abla?
Yok kız, hazırlaıverdim. Ne uğraşacağım onunla?
Börek mi var?
Var ama akşam için baba. Ama acıktıysan ben sana çay koyayım. Bir de börek koyayım tabağa. Ha?
Hadi ver bakalım koy.
Bu ne lan? Kafayı mı yedin sen? Ha? Hani börek?
Börek işte.
Maytap mı geçiyorsun kızım sen benimle ya? Ha? Börek dedin, mandal getiriyorsun ya.
Şey baba, biz oyun oynuyorduk. Hani evcilik oyunu var ya.
Ha. <laughs> Yani evcilik böyle masçuktan falan. Ha? <laughs> İyi ver bakalım, tamam hadi. Ver. Oh. Hmm. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hmm. Çok güzel olmuş. Neli bu be?
Peynirli baba.
Kim yaptı bunu?
Ben.
Oh, bravo.
Şadiye, sen artık restoran işleten mazbut bayansın. Seni de işe aldım. Bitti gitti, tamam mı?
Ya Babür abi bak ben pek saatte bulmuyorum seni yani. Ya senin bu Narin ablama olan takıntın, saplantın hala mı devam ediyor abi ya?
Sermet abi. Sermet abi diyeceksin bundan sonra. Babür yok. Babür öldü. Köpeğe verdik adını.
Allah'ım cins midir ya? Sen bunu böyle şakacı bir anına falan mı denk geldi bu senin ya? Ya benim buradan hemen tüymem lazım ya. Benim buradan. Herif manyak yani. Herif manyak çıktı herif. Ben buradan hemen kaçmalıyım ben buradan ya.
Alo?
Alo Ayhan. Ayhan yaktın beni. Ayhan yaktın beni.
Bir terslik mi var?
Daha ne olsun? Mahvoldum ben, mahvoldum. Kadının babası seni takip etmiş. Oturduğumuz kafede fotoğraflarımızı çekip Narin'e yollamış. Narin canımı okudu şimdi benim. Ayrıca Narin'in bütün ailesinin öldüğünü söylemiştin sen bana. Bu kız kardeş de nereden çıktı şimdi? Şadiye midir nedir? İstanbul'da bütün sülale arıyorlar onu. Ben niçin para veriyorum sana? Sen ne biçim iş yapıyorsun?
Kız kardeş mi?
Evet. Kız kardeş. Ayhan Hanım kız kardeş. Kadının bahsettiği kız buymuş. Biz Narin sandık tabii. Yeni bir plana ihtiyacımız var. Yarın takip edilmediğinden emin olduğun bir yere gidiyorsun, beni arıyorsun. Anladın mı? Buluşmamız lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.